Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp'ta video indirme işlemi nasıl yapılır, video nasıl indirilir bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız siz değerli takipçilerimizle birlikte. Yani aslında bunun için farklı yöntemler var. Ee, zaten e, siz isterseniz direkt olarak WhatsApp'tan size gönderilen videolar indirilecektir. Eğer indirilmediyse WhatsApp açıyorsunuz. Size gönderilen videoyu bulup videonun üstüne tıkladığınızda böyle indirme seçeneği var. Onu tıklayıp indirebilirsiniz. Eğer indirme seçeneği yoksa ekran kaydı almanız gerekiyor. WhatsApp'ı açıp indirmek istediğiniz videoyu açıyorsunuz. Ekranı aşağıdan yukarı doğru kaydırın. Yani aşağıdan yukarı doğru kaydırıp kontrol merkezini açıyorsunuz. Buradan kontrol merkezini açın. E, telefonunuzun kontrol merkezine. Buradan ekran kaydı seçeneğine dokunuyorsunuz. Ekran kaydı seçeneğine dokunduktan sonra indirilmeyen videolar için ekran kaydı alabilirsiniz. Dediğimiz gibi ikisinden birini yapacaksınız. Ya indireceksiniz. İndirme imkanınız yoksa ekran kaydı alacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.